Bazı arkadaşlar direksiyon konusunda sıkıntı çekiyor. Onun için ben bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar şimdi direksiyonumuz şu an ortada olduğunu düşünelim. En sola çevirdiğimde şu an direksiyonum en solda, tekerim de en solda. En sağa çeviriyorum. Şu an direksiyonum en sağda, fazla gitmiyor bundan başka. Direksiyonum en sağda ve tekerim de en sağda. Toplam 3 tur oluyor. Bu yarım tur. Bu 1,5 tur. Bu 2,5 tur. Sonuncu da 3. tur. 3'ten fazla olmuyor. Toplam 3 tur. 1,5 sol, 1,5 sağ. Direksiyonumu şu an düzeltiyorum. Yarım, 1,5. Direksiyonum düz ve aynı zamanda tekerim de düz. Bazı arkadaşlar bunu tam kavrayamayabiliyor. Bunda da yapmamız gereken şey şu. En sağ aldığımızı düşünelim. Eğer bu aşağı taraf airbag yazısı veya tuttuğum yer iki kere aşağıya geliyorsa en sağdan direksiyonum şu an düz. Aynı şekilde sola aldığımda direksiyonu iki kere aşağı geldiğinde 1, 2. Bu şekilde de direksiyonum şu an düz. Direksiyonumu 1,5 sol yaptığımda direksiyonum en solda, tekerim en solda. 1,5 çevirdiğimde şu an direksiyonum düz ve 1,5 yaptığımda ise en sağda. Ortalamak için en sağa veya en sola 1,5 yaparak direksiyonumu ortalıyorum. Bu şekilde.